Hazreti Ömer şöyle diyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'ın yanında bulunduğumuz sırada aniden yanımıza elbisesi bembeyaz, saçı simsiyah bir zat çıka geldi. Üzerinde yolculuk eseri yoktu. Bizden de kendisini tanıyan yoktu. Yani şu yani. Ya yoldan gelmiş, dışarıdan gelmiş bir adam değildi. Öyle bir yolculuk emaresi, çölün kumu, güneşin yanığı falan ölen birisi değildi. Ama bizim içimizde tanıdığımız bir adam da değildi yani. Mukim olan birisi de değildi. Bu adam tam peygamberin anlacına geldi. Onun önüne diz çöktü. Dizi dizine değecek şekilde geldi. Elini de dizinin üzerine koydu ve ona ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu söyle dedi. Yani bakın bir defa kompozisyon heyecan verici. Yani tanımadıkları bir adam, güzel kıyafetli, alımlı, çok böyle kibar birisi. O kalabalığın içerisinde gele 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 peygamberin karşısında oturuyor, önüne diz çöküyor ve orada o kadar yakın mesafede milletin heyecanla bu kim, ne oluyor falan dediği bir anda bana İslam'dan bahset ey Muhammed deyiverdi, bir soru sordu. Peygamberimiz de dedi ki İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şahitlik etmendir. Namaz kılmandır, oruç tutmandır, zekat vermendir ve imkanların el veriyorsa beyti ziyaret etmendir dedi. O soruyu soran adam dedi ki doğru söyledi. Biz daha da şaşırdık. Bu nasıl adam ya? Hem soruyor hem de verilen cevabı onaylıyor. Bu peygamberi mi test ediyor yani? Kim bu yani? Nasıl bir şey bu yani? Sonra bu sefer o adam yine dedi ki ey Muhammed bana imandan bahset dedi. Resulullah Aleyhisselam da iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe inanmandır. Ayrıca kadere, hayrın ve şerrin de Allah'tan olduğuna kabul etmendir dedi. O adam yine doğru söyledin dedi. Sonra ey Muhammed bana ihsandan haber ver dedi. Peygamberimiz ihsan Allah'a onu görüyormuşçasına ibadet etmendir. Zira her ne kadar sen onu görmesen de o seni görüyordur. Bu bilince sahip olmaktır dedi. O zat yine doğru söyledin dedi.
Bu sefer Peygamberimiz ey Muhammed bana kıyametten haber ver dedi. Peygamberimiz bu suala ise bu konu, bu mesele sorandan sorulanın daha iyi bildiği bir konu değildir dedi. Onun üzerine o zat, o halde bana bunun alametlerinden bahset dedi. Peygamberimiz cariyenin kendi efendisini doğurması ve yalın ayak, çıplak, yoksul koyun çobanlarının yüksek binalar yapmasıdır dedi. Bina yapma yarışına girmesidir dedi.
Ve o zat bir süre bekledikten sonra onların yanından kalktı, mescitten çıktı ve uzaklaştı. Aradan kısa bir zaman geçince Peygamberimiz döndü ve bana dedi ki, Hazreti Ömer diyor, bana dedi ki, o zat kimdi biliyor musunuz? Bilmiyoruz ya Resulallah, kimdi o dedik. Dedi ki o Cibril'di, size dininizi öğretmeye gelmişti. Arkadaşlar bu hadis Buhari'de, Müslim'de, bazı diğer hadis kaynaklarında da böyle bazı cümleleriyle genişçe yer bulan ve literatüre Cibril hadisi diye geçen, sual soran kişinin Cibril olmasından, Cebrail olmasından dolayı bu isimle anılan bir hadistir. Yani İslam, iman, ihsan, kıyamet ve alametlerinden yaklaşık 5 tane sorunun, 5 tane konunun sahabeye ders olarak işlendiği, verildiği bir konudur.